Türk ve İslam tarihinin önemli şahsiyetlerinden biri olan Şah İsmail, Safev Devleti'nin kurucusu olarak tarihte derin izler bırakmıştır. Hem büyük bir hükümdar hem de güçlü bir mistik lider olan Şah İsmail, on altıncı yüzyılın başlarında İran'da Safev Devleti'ni kurarak Şiiliği resmi mezhep haline getirmiş ve Osmanlılarla büyük mücadelelere girmiştir. Onun hayatı, siyasi başarıları ve kültürel mirası, Türk İslam dünyasında hala büyük önem taşımaktadır. Şah İsmail, on yedi Temmuz bin dört yüz sekizde Erdebil'de dünyaya geldi. Babası Şeyh Haydar, Safev tarikatının şeyhi, annesi ise Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ın torunu Alemşah Halime Begüm'dür. Bu soy bağlantısı ona hem dini hem de siyasi bir meşruiyet kazandırmıştır. Babasının Akkoyunlularla yaptığı savaşta öldürülmesi üzerine Şah İsmail çocuk yaşta yetim kalmış ve bir süre Gilan'da saklanmak zorunda kalmıştır. Gilan'da yetişen İsmail, Safev tarikatının müritleri ve Kızılbaş Türkmenleri tarafından büyük bir lider olarak görülmekteydi. bin dört yüz doksan dokuz yılında on iki yaşındayken taraftarlarıyla birlikte Azerbaycan'a hareket etti. Kısa sürede çevresine binlerce Kızılbaş savaşçısı toplayarak güçlü bir ordu oluşturdu. bin beş yüz bir yılında Şirvanşahlar üzerine yürüyerek büyük bir zafer kazandı ve ardından Akkoyunluları yenerek Safev Devleti'ni resmen kurdu. Tebriz'i ele geçirerek kendisini şah ilan etti ve Şiiliği devletin resmi mezhebi olarak kabul ettirdi. Şah İsmail'in en önemli icraatlarından biri, Şiiliği Safev Devleti'nin resmi mezhebi olarak ilan etmesidir. O döneme kadar İran ve Azerbaycan bölgesinde çoğunlukla Sünni İslam hakimdi. Ancak Şah İsmail, özellikle Kızılbaş Türkmenler ve Safev müritleri aracılığıyla Şiiliği yaygınlaştırdı. Bu durum, Osmanlı Devleti başta olmak üzere Sünni İslam dünyasında büyük bir tepkiye neden oldu. Devlet yönetiminde Safev tarikatının etkisi büyüktü. Şah İsmail kendisini hem dini hem de siyasi bir lider olarak görüyordu. Halk, onu neredeyse kutsal bir figür olarak kabul ediyordu. Bu durum, Safev Devleti'nin otoritesini pekiştirirken, Osmanlılar ile olan gerilimi artırdı. Şah İsmail'in yayılmacı politikaları, Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim'in dikkatini çekti. Safeviler, Osmanlı topraklarında Şiiliği yayma ve Kızılbaş Türkmenleri destekleme faaliyetlerinde bulunuyordu. Bu durum, Osmanlı yönetimini oldukça rahatsız etti. bin beş yüz on dört yılında Yavuz Sultan Selim, Safeviler üzerine büyük bir sefer düzenledi. Bu seferin sonucunda yirmi üç Ağustos bin beş yüz on dörtte Çaldıran Savaşı meydana geldi. Osmanlı ordusu, daha üstün ateşli silahlar, disiplinli Yeniçeri birlikleri ve etkili savaş taktikleri sayesinde Safev ordusunu ağır bir yenilgiye uğrattı. Safeviler, genellikle hafif süvari birliklerine dayalı bir savaş stratejisi izliyordu ve Osmanlıların tüfekli Yeniçerilerine karşı dezavantajlı konumdaydılar.
Osmanlı ordusunun barutlu silahları etkin bir şekilde kullanması, savaşın kaderini belirleyen en önemli faktörlerden biri oldu. Osmanlı ordusu, savaşın başında topçularıyla Safev hatlarını yarmış, Yeniçeriler ise tüfekli birlikleriyle Safev süvarilerine ağır kayıplar verdirmiştir. Safev ordusu ise geleneksel savaş yöntemleriyle Osmanlılara karşı koymaya çalışsa da Osmanlıların üstün ateş gücü ve stratejik düzeni karşısında başarılı olamamıştır. Şah İsmail, savaş sırasında büyük bir direniş göstermesine rağmen Osmanlı ordusunun teknolojik üstünlüğü karşısında fazla dayanamadı. Savaşın en kritik anlarında Şah İsmail yaralandı ve ordusu dağılmaya başladı. Bunun üzerine savaş meydanından çekilmek zorunda kaldı. Osmanlılar zaferin ardından Tebriz'i ele geçirdi. Ancak burada uzun süre kalmayarak geri çekildi. Çaldıran Savaşı, Safeviler için büyük bir yıkım oldu. Şah İsmail'in yenilmesi, onun kutsallık atfedilen lider imajına büyük bir darbe vurdu. Kendisini Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak gören Şah İsmail, bu savaşın ardından derin bir depresyona girdi ve devlet yönetiminde eski etkinliğini kaybetti. Ayrıca bu savaş Osmanlı-Safev mücadelesinin uzun yıllar sürecek bir rekabetin başlangıcı oldu. Osmanlılar, Safeviler üzerindeki baskılarını artırmaya devam etti. Ancak Safeviler tamamen yıkılmadı. Şah İsmail, yenilginin ardından devletini toparlamaya çalıştı ve iç bölgelerde otoritesini korudu. Bu savaş, Osmanlı-Safev mücadelesinin temel dönüm noktalarından biri olarak kabul edilir. Şah İsmail, yalnızca bir hükümdar değil, aynı zamanda büyük bir şair ve kültürel figürdü. Hatayi mahlasıyla Türkçe ve Farsça şiirler yazan Şah İsmail, şiirlerinde tasavvufi ve mistik öğelere yer vermiştir. Onun şiirleri, özellikle Alevi Bektaşi geleneğinde büyük bir etkiye sahiptir. Sanat ve mimariye büyük önem veren Şah İsmail, Tebriz ve diğer Safev şehirlerinde büyük yapılar inşa ettirmiştir. Safev sanatı, onun döneminde gelişmiş ve ilerleyen yıllarda İran kültürünün en önemli unsurlarından biri haline gelmiştir. Şah İsmail, Çaldıran Savaşı'ndan sonra içine kapanmış ve büyük bir üzüntü yaşamıştır. Savaş sonrası devlet işlerine olan ilgisi azalmış, alkol bağımlılığı ve ruhsal sıkıntılar yaşamaya başlamıştır. bin beş yüz yirmi dört yılında otuz yedi yaşında hayata veda etmiştir. Ölümünden sonra Safev tahtına oğlu Tahmasp geçmiş ve Safev Devleti onun döneminde daha da güçlenerek Osmanlılara karşı direnişini sürdürmüştür. Şah İsmail, Türk ve İran tarihinin en önemli figürlerinden biridir. Onun bıraktığı miras, bugün hala akademik çalışmalara konu olmaktadır. Börü Budun Teşkilatı olarak Türk tarihinin önemli figürlerini anlatmaya devam edeceğiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.